Şunu yerine alsak oluyor mu? Olmuyor. Yok, olmuyor. Hiç uğraşamayacağım. Direkt şunu yapalım. Zaten pick olduğu için diğerlerini halletmeden ona gelebileceğiz. Onun için sıkıntı yok. Ben hemen şöyle de derken ya şaka mısın ya? Kaleci mi yine? Abi yine Van der Sar geldi. Yok yok. EA Sports delirtmeye çalışıyor büyük ihtimalle. Normalde sevindim Van der Sar'ın gelmesine. Oyun sonuna kadar büyük ihtimalle kaleci değiştirmem gibi düşünüyordum da yani bunlar neyse, şundan güzel. Hadi güzel bir dribbling ver bari. 94. 94 dribbling, 92 pas. Bir dakika. Şut da iyiyse hiç fena değil ha. Şut da iyiyse yok. Ha, o zaman forvet değil. Hızı ne? Oo. Güzel. Hangi kart acaba? Şey mi? Garrincha mı? Garrincha olabilir mi? Evet, Garrincha. 92 Garrincha. Bildik. <laughs> Eh diyelim. Hiç fena değil. Van der Sar'dan sonra. Fizik 65. Zıplama, dayanıklılık var. Ortalama diyelim yani. Savunması yok. Yine forvet olma ihtimali olan bir kart. Hadi yine 90 üstü dribbling. 89 yok. Yani iş yapacak bir kart olduğunu düşünmüyorum. 90 üstü driblingi yoksa. Pası 90. 88. O zaman Garrincha hayırlı olsun arkadaşlar. Hagi. Karpatların Maradona'sı Hagi. Ay ay. Garrincha'yı alacağız tabii ki. Garrincha'yı merak ettim ne kadar olduğunu. Şöyle bir bakmak istiyorum. Yani Prime olsaydı okey derdim ya. Prime olsaydı cidden okey derdim. Ama Yani ama <laughs> 800K'ymış. Bu arada hani 600 müydü? Ne kadardı? Görev. Görev büyük ihtimalle 500 mü? 500K'ya, 450K'ya falan yapılıyor herhalde. Ona abi ikon görevini o kadar aşağı atmış ki. Aynen 500K'ymış. Biz 500K'ya yaptık. 800K'lık adam aldık. Ha, Garrincha olsaydı değişirdi. 1.2 gibi bir parası var. Ve şutu 4 fazla, driblingi 3 fazla, pası 6 fazla, fiziği 1 fazla. Yani o zaman iş yapardı. Bu arada çok komik bir şey söyleyeceğim size. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama Garrincha'nın tüm kartlarına bakın. Tüm kartlarına bakın Garrincha'nın. Hepsinde hızı 90. Baby'si, midi, Prime'ı bilmem nesi, World Cup ıvır zıvırı her şeyinde hızı 90. 94 rating, 92 rating, 93 rating, bir de 88 miydi? 90 rating, 90 rating, hepsinde 90. Çok garip. Çok garip yani. Evet, Garrincha'yı aldık. Yani üzmedi. Oynatılabilecek bir adam en azından. Yani hiç fena da bir adam sayılmaz. Sadece dediğim gibi Prime'ı gelseydi çok iyi olurdu. Orta düşük olması sıkıntı. 5-4 gayet iyi. Yani gayet iyi 5-4. İyi kart ya, iyi. İyi. Sıkıntı yok, tamam. Yani bir Hawk basarız büyük ihtimalle. Hız, şut, fiziği arttırırız ya da Hunter basarız. Hiç uğraşmayız. Zaten fiziğin çok düzelme ihtimali yok. Serbest vuruş, doğal yetenek. Güzel. İşte Prime olsaydı daha güzel olurdu ama en azından böyle de bir kartı kazanmış olduk arkadaşlar. Gelen, izleyen herkese teşekkürler. Son zamanlarda işte dediğim gibi mesela ilk takımın da videosunu çektim. Bayağı pick de yaptım. Videolar kısmında hazır editleyecektim falan ama o kadar tadım kaçtı ki şimdiki video da aslında öyle ama bunu da atacağım bir şekilde. Hazır sahur beklerken videoyu editleyip sizden de ricam yorum yapmanız, likelamanız ve en önemlisi de abone olmanız ve çanı açıp bu videolardan faydalanmanız. Diğer türlü insanın cidden yapası gelmiyor. Eski oranla çok hızlı başlasam da sonlara doğru dediğim gibi çok fazla işte 200-300 izlenmeler falan olunca da birazcık geri çekildim açıkçası. Onun için sizden ricam tekrar biraz motivasyon olması için de bu videoya ekstra like atmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.